Teshuvah- Orjinale geri dönüş. Teşuva kelimesinin anlamına baktığımızda 3 bileşenden oluştuğunu görürüz. Bu yazımda kelimenin orijinal duruma geri dönüş, değiştirme kararı anlamı üzerinde duracağım. 6 yıl sonra doğup büyüdüğüm topraklara, aileme, arkadaşlarıma, kısaca sevgi dolu açılmış kollara geri dönerek tamamen orijinal durumuma geri döndüm. Babamın sabahları çok sevdiğim omletle çayı önüme koyarken ne kadar şanslı olduğumu düşünüp o evin evlatlarından biri olmanın lezzetine tekrar vardım. Adım adım bildiğim sokaklarda yürürken orijinal benliğime geri dönmüş, sanki İstanbul'dan hiç ayrılmamış gibiydim. Bu süreçte teşuva yaşayan benliğim bir yandan kal derken diğer taraftan yolcu yolunda gerek diye fısıldadı bana. Ve yolcu hüzünle harmanlanan karışık duygularla geri döndü. Geriye dönüş yaparken teşuvamı tamamlamak adına dolu dolu 6 yıl yaşadığım Vancouver'a uğramadan olmaz dedim. Frankfurt aktarmalı Vancouver uçağına binmek üzere yola çıktım. Her şey Frankfurt'a kadar çok iyiydi. Frankfurt'a inip bir saat sonraki Vancouver uçağına binmek için işlem yaparken aşılarım tam olmasına rağmen, bir kanuni hakkı olmamasına rağmen görevli PCR testimin olmadığını öne sürerek beni uçağa bindirmedi. Uçağı kaçırdım. Hayatımda ilk defa havaalanında öylece tek başıma kala kaldım. Havaalanı Türk çalışan kaynıyordu. Onlar bana aslında böyle bir kural olmadığını ama Covid nedeniyle her şeyin her an değişebileceğinden söz ettiler. Bu detayı özellikle paylaşıyorum. Çünkü uluslararası yolculuk yapanlara ufak da olsa ipucu olur düşüncesiyle. Frankfurt Havaalanı'nda sonucu negatif olan ve bedeli 290 euro olan PCR testini alana kadar 36 saat kadar bir süre beklemek zorunda kaldım. Yorucu süreyi stres yapmadan geçirmeye çalıştım. Yemek yedim, bol bol okudum. Hemen hemen hiç uyuyamadım. En büyük korkum migren atağının geri gelmesi idi. Ama şükür migrenim bana güzellik yaptı. Uğramadı bu arada.
Allah'tan çantamda iki yazarın kitapları ile doluydu. Biri Stefan Zweig idi. Yazarın hemen hemen tüm hikayelerini aldım İstanbul'dan. Yol boyunca bana harika eşlik ettiler. Stefan Zweig'in Satranç Hikayesi en popüler olanıymış ama ben diğerlerini de bir çırpıda okudum. Çantamdaki diğer yazar ise Saul Bellow'ydu. Eski kitapları sevdiğimi bilen bir yakınım hediyesi kitap 1963 basımı bir antika. Bellow'un İbranice'den, Almanca, Yidiş, Rusça'dan çok değerli yazarlardan çevirisini kendi yaptığı hikayelerinden derlenmiş İngilizce bir kitap. İçinde de aşağıdaki öykü. Leonard Nimoy bunun Shalom Aleyhem'in yüzlerce kısa öyküsünden en iyilerinden biri olduğunu söylüyor. Leonard Nimoy da YouTube'da bir dizi Yidiş kısa öykü okumasına ev sahipliği yapıyor. Bir şapka hesabına. Ana karakter küçük çaplı bir arazi komisyoncusu. Pesah yaklaşıyor ve bazı anlaşmalar üzerinde çalışmak için evden uzakta. Karısına bir telegraf gönderir. Hiç şüphesiz Pesah için eve geleceğim der. En yakın tren istasyonuna gider. Treni beklerken üniformalı uyuyan bir adamın yanına oturur. Bir çeşit yüksek rütbeli şahsiyet. Kesinlikle bir goyan. Şapkasını bir dakikalığına bırakır. Sonra onu almaya uzandığında görevlinin şapkası bir rüzgarla yanında uçuyor ve yanlışlıkla yanlış şapkayı takar. Artık şapka onu yüksek rütbeli bir çarlık görevlisi olarak işaretler. Üçüncü sınıf kabine girmeye gittiğinde kondüktör şapkayı görür. Birinci sınıfa yerleştirileceği konusunda ısrar eder. İlk başta adam oradaki tek Yahudi olduğu için biraz rahatsız olur. Ama sürüşten keyif alır. Kamaradaki diğerlerinin bir Yahudi ile at sürdüklerini bilseler nasıl hissedeceklerini merak eder. Kasabasına vardığında insanlar ona ekselansları der ve ona hürmet eder. Eve döndüğünde karısı, bu aptal şapkayla kimi kandırıyorsun der.
Sonu bir klasik. Sizlerin okuyarak keşfetmesi için bırakacağız. Salomon Rabinovich 1859-1916 adı Ruslaşmış bir Yahudi entelektüelin takma adı olan Shalom Alehem, modern Yidiş kurgusunun en kalıcı eserlerinin çoğunu yarattı. Ukrayna, Pereyaslav'da doğdu. Geleneksel bir eğitim aldı ve New York'a göç etmeden önce Kiev ve Odessa'da yaşadı. 1916'daki ölümü üzerine New York Times onu Yahudi Mark Twain olarak anan bir ölüm ilanı ön sayfasında yayınladı. Cenaze törenine 100.000'den fazla insan katıldı. Yidce konuşan Doğu Avrupa Yahudi yaşamının ritimlerine dair mizahi temsilleri, modern Yahudi edebi gelenekleri üzerinde kalıcı bir etkiye sahip oldu. Hepimizin sevgi, barış ve güzelliklere teşuvah yapmamız dileğiyle.